Gecenin karanlığında başınızı gökyüzüne kaldırdığınızda bir anda beliren binlerce sığırcığın birlikte süzüldüğü o görüntüyü gördüyseniz şanslısınız demektir. Öyle bir görüntü ki sanki gökyüzünün kendisi dans ediyor. Bulutlar şekil değiştiriyor, görünmeyen bir sanatçının fırçasından çıkmış bir tablo gibi şekilden şekle giriyor. Ama işin asıl büyüsü burada başlıyor. Bu kusursuz koreografi aslında hiçbir lider, hiçbir yönetici olmadan gerçekleşiyor. Ne bir plan var, ne de bir komut. Her bir kuş sadece çevresindeki birkaç komşuya tepki veriyor ve işte bu kadar basit bir etkileşimden doğan dev bir ahenk, evrenin temel sırlarından birine işaret ediyor. Emergence, yani türeyen düzen. Bu fenomen yalnızca sığırcıklarda değil, evrende nereye bakarsanız karşınıza çıkar. Karıncalar bir yiyecek kaynağını bulduğunda hiçbir merkezi komuta gerek olmadan bir düzine sonra yüzlercesi organize olur. İnsanlar borsalarda kararlar alır, tweet atar, konuşur, yorum yapar ve bu küçük bireysel hareketlerin birleşimi toplumun tüm psikolojisini ve geleceğini şekillendirir. Görünmez bir orkestra şefi yoktur. Yine de senfoni devam eder. Bu anlatının merkezinde ise insan beyninin kendisi vardır. Belki de doğadaki en karmaşık, en şaşırtıcı yapıdır beyin. Yaklaşık seksen altı milyar nöron her biri diğerine binlerce bağlantı yapar ve toplamda yüz trilyonun üzerinde sinaps kurar. Bu karmaşık yapı içinde her saniye milyarlarca sinyal alışverişi olur. Ama işin sırrı burada. Tek tek bu sinyallerin anlamı yoktur. Anlam bu sinyallerin ilişkisinde yatar. Tıpkı sığırcıkların dansında olduğu gibi. Peki nasıl oldu da biz bu denli muazzam bir yapıyı anlamaya çalışırken yıllarca yanlış yollarda dolandık? Bunun cevabı insan zihninin analiz etme alışkanlığında saklı. Bizler karmaşığı anlamak için onu bölmeliyiz. Parçalara ayırmak, analiz etmek, sınıflandırmak. Bu yöntem modern bilimin temelidir. Beyni de bu şekilde anlamaya çalıştık. Brodmann haritaları çizdik, korteksi elli bölgeye ayırdık, her bir bölgeye görevler verdik. Bu bölge duygu merkezi, bu bölge dil, bu bölge motor kontrol ama beyin bu sınırları dinlemedi. Beyni bu şekilde sınıflandırmak bir orkestra hakkında sadece kemanların notalarını bilmek gibidir. Evet, keman önemlidir ama orkestra kemanla sınırlı değildir. Tüm enstrümanlar birlikte çaldıklarında bir anlam doğar. Beyindeki bölgelere de aynı şekilde bakmalıyız. Çünkü bir düşünce, bir his, bir karar sadece bir bölgenin ürünü değil, birçok bölgenin geçici ama etkili bir birlikteliğidir. Ve işte burada devreye dolanık beyin yaklaşımı giriyor.
Bu yaklaşım, beynin her zaman aynı bölgeleri aynı görevler için kullanmadığını, bağlamsal olarak yeniden örgütlendiğini savunuyor. Bir görev için birden fazla yol olabilir. Tıpkı bir şehirde bir noktadan diğerine ulaşmak için birden fazla güzergah olduğu gibi. Beyin de çevresel şartlara, psikolojik duruma ve geçmiş deneyimlere göre farklı yollar seçebilir. Bu bakış açısı nörobilimde radikal bir değişim yarattı. Artık beynin neresi ne işe yarar sorusundan çok, hangi bağlantılar ne zaman devrede sorusu ön plana çıktı. Bu yaklaşım sayesinde depresyonun sadece serotonin eksikliğiyle açıklanamayacağı, korkunun sadece amigdalayla ilişkili olmadığı ve bağımlılığın yalnızca dopamin fazlalığına indirgenemeyeceği anlaşılmaya başlandı. Çünkü tüm bu zihinsel durumlar birer ilişki sorunudur. Geçici uyumların bozulması, senkronizasyon eksikliği ve karmaşık etkileşimlerdeki aksaklıkların sonucudur. Bu teoriyi en iyi anlatan benzetmelerden biri şehirlerin haritalandırılmasıdır. Şehirler sadece yollar ve binalardan oluşmaz. Onlar, insanlar arasındaki ekonomik, kültürel ve sosyal ilişkilerin bir yansımasıdır. Bir yol sadece asfaltla tanımlanmaz. O yolun anlamı, insanları nereye götürdüğüyle ilgilidir. Tıpkı beyindeki sinyaller gibi. Bu ilişki merkezli yaklaşım sadece nörobilimi değil, aynı zamanda yapay zekayı da doğurdu. Çünkü beyni anlamaya çalışan araştırmacılar, sinir ağlarının bu geçici ilişkileri taklit edebileceğini fark ettiler. Yapay sinir ağları, her düğümün sabit bir görev üstlenmediği, bağlantıların öneminin zamanla değişebileceği bir yapıyı simüle eder. Bugün kullandığımız derin öğrenme algoritmaları işte bu anlayışın ürünüdür. Beynin esnekliği yani nöroplastisite bu sistemin temel taşıdır. Öğrenme, alışkanlık geliştirme, yeni bisikiller kazanma, tüm bu süreçler beynin ilişkisel yapısını yeniden örgütlemesiyle gerçekleşir. Dil öğrenirken sadece sol beynimiz çalışmaz. Yaratıcılıkta sadece sağ beyin devreye girmez. Beyin her durumda yeniden organize olur. Tüm bölümler orkestranın farklı anlarında farklı görevler üstlenir. Bu anlayış bizi klasik psikolojik sınıflandırmaların da ötesine taşır. Kişilik tipleri, burçlar, sağ-sol beyin ayrımları, bunların hepsi aslında beynin devinimsel doğasını göz ardı eder. İnsan zihni durağan değildir. O bir nehir gibidir, aynı kalmaz. İçinden geçen bilgilerle, yaşanmışlıklarla, duygularla şekillenir, akar, değişir, dönüşür. İşte dolanık zihin teorisi tam da bu dönüşümün, bu ilişkiselliğin sansiyel ifadesidir.
Zihin tek bir merkezden yönetilen bir yapı değil, sürekli yeniden örgütlenen, bağlamsal olarak şekillenen bir ilişkiler ağının ürünüdür. Ve bu da demektir ki insan zihni yalnızca kim olduğu değil, neyle ilişkide olduğu, neyi nasıl deneyimlediği ve hangi bağlamda yaşadığıyla ilgilidir. Kendimizi bir kişilik tipiyle, bir test sonucuyla tanımladığımızda bu devasa potansiyeli daraltmış oluruz. Oysa beynimiz, kendi senfonimizi yeniden ve yeniden yazabileceğimiz bir esneklik sunar bize. Yeni alışkanlıklarla, yeni düşünme yollarıyla, yeni insanlar ve deneyimlerle her an yeniden doğabiliriz. İşte bu yüzden değişim yalnızca bir olasılık değil, bir gerçekliktir. Çünkü zihnin özü, dönüşümün ta kendisidir.
Bir gece gökyüzüne baktığınızda binlerce yıldızın arasına sıkışmış o derin karanlıkta bir soruyla karşı karşıya kalırsınız. Ben bu evrende nereye aitim? Bu soru yalnızca felsefi bir merak değil, aynı zamanda bilimsel bir arayıştır. Çünkü insan hem kendisini hem de evreni anlamaya çalışırken farkında olmadan aynı merkezde buluşur. Bilinç. Fizik biliminin derinliklerinde yatan bir kavram, bugün artık yalnızca fizikçilerin değil, filozofların, nörobilimcilerin, hatta yapay zeka mühendislerinin de gündeminde. Kuantum dolanıklık. İki parçacığın aralarındaki mesafe ne olursa olsun bir şekilde birbirine bağlı kalabilmesi, gerçekliğin sandığımızdan çok daha garip ve büyüleyici olduğunun bir kanıtıdır. Albert Einstein'ın bu olguya ürkütücü etki demesi boşuna değildir. Çünkü klasik fizik, bir olayın nedenini ve sonucunu belirli bir hıza, bir mekana ve bir zamana bağlar. Ancak kuantum dolanıklık bu sınırları yıkar. Çünkü bir parçacıkta yapılan ölçüm, anında onunla dolanık olan diğer parçacığın durumunu etkiler. Sanki aralarındaki mesafe hiç yokmuş gibi. Bu etki sadece mikroskobik düzeyde değil, aynı zamanda makroskobik düzeyde de yankı buluyor. Bazı bilim insanları beyinle evren arasında bir tür rezonans, bir tür yansıma olduğuna inanıyor. Çünkü insan beyni de tıpkı evren gibi çok katmanlı, ilişkisel ve belirsizlik üzerine kurulmuş bir yapıya sahip. Kuantum dolanıklıkta parçacıklar birey değil, bir sistemin parçası olarak tanımlanır. Zihinsel süreçlerde de benzer bir yapı gözlemleniyor. Duygular, düşünceler, anılar, bunlar beynin belirli bir bölgesinde sabit olarak yer almazlar. Aksine birçok bölgenin senkronize bir şekilde birlikte çalıştığı geçici ağlarda oluşurlar.
Bunu anlamak için basit bir deney hayal edin. Elinize bir kalem alıp geçmişte yaşadığınız duygusal bir anıyı yazmaya çalışıyorsunuz. Bu sırada sadece hafıza merkezleri değil, duygularla ilgili alanlar, motor kontrol bölgeleri, hatta bedenle ilgili alanlar bile aktive olur. Çünkü beyin o anıyı tek bir kaynaktan değil, çoklu bağlantılardan çağırır. İşte burada dolanık zihin kavramı devreye girer. Beyin sabit bir yapılar bütünü değil, değişen bağlamlara göre yeniden şekillenen bir sistemdir. Bir düşünce sadece bir nöron dizisiyle açıklanamaz. Düşünce, bağlam, deneyim ve ilişkiyle anlam kazanır. Bu yapı, kuantum dünyasındaki süperpozisyon ilkesini andırır. Bir parçacığın aynı anda birçok durumda bulunması gibi, insan zihni de aynı anda birçok düşünceyi, duyguyu ve ihtimali barındırır. Biz hangisine odaklanırsak, o düşünce çöker ve gerçekliğimiz haline gelir. Bu durum, insan davranışlarının neden bu kadar değişken ve bağlamsal olduğunu da açıklar. Bir kişi bir gün son derece rasyonel, ertesi gün duygusal davranabilir. Çünkü zihinsel yapımız statik değil, dinamiktir. Sürekli değişen ilişkiler ağı davranışlarımızı şekillendirir. Nörobilim bu anlayışla birlikte büyük bir değişim yaşamaktadır. Eskiden beyin, haritalarla ve bölge bölge analizlerle anlaşılmaya çalışılıyordu. Artık ilişkilerin, ağ yapılarının ve senkronizasyonların incelendiği bir yeni paradigma devreye girmiştir. Çünkü zihin bölgesel değil, ağsal bir fenomendir. Bu bağlamda psikolojik rahatsızlıklar da farklı bir pencereden değerlendiriliyor. Depresyon, anksiyete, obsesyon gibi durumlar artık sadece kimyasal dengesizliklerle açıklanmıyor. Bunun yerine beyindeki ilişkisel ağların bozulması, senkron kayıpları, dolanıklığın çözülmesi gibi kavramlar öne çıkıyor. Bu çok önemli bir farktır. Çünkü bu anlayış yalnızca ilaçla değil, yeni deneyimlerle, yeni ilişkilerle, yeni düşünce yollarıyla da iyileşmenin mümkün olduğunu gösterir. Beyin yeniden örülebilen bir ağdır ve bu ağ her yeni anla, her yeni farkındalıkla yeniden şekillenir. İnsan beyninin bu dolanık yapısı sadece bireysel düzeyde değil, toplumsal düzeyde de etkisini gösteriyor. İnsanlar arasında kurulan bağlar, aşk, empati, sadakat, özveri, bunlar sadece sosyal normlar değil, aynı zamanda nörolojik bağların bir ürünüdür.
Dolanık zihin diyebileceğimiz bir fenomen, empati kavramını nörobilimsel olarak açıklamaya başlamıştır. Bu noktada ayna nöronlar kavramı öne çıkar. Başkalarının eylemlerini izlerken kendi beynimizde de o eyleme ait alanlar aktive olur. Bu, karşılıklı dolanıklığın bir nöral örneğidir. Yani biz yalnızca bireyler değiliz, birbirine bağlı, birbirini etkileyen zihinsel sistemleriz. İşte bu bağlamsal ve ilişkisel doğa, öğrenmenin temelini oluşturur. Bir bilgiyi öğrenmek sadece onu ezberlemek değildir. O bilgiyi bağlama oturtmak, ilişkiler kurmak, başka bilgilerle harmanlamak gerekir. Bu yüzden anlamlı öğrenme dolanık zihinle mümkün olur. Yapay zeka dünyasında da bu kavramlar etkili olmaya başlamıştır. Artık yapay sinir ağları tıpkı insan beyni gibi örüntüleri tanımaya ve bağlamsal çıkarımlar yapmaya çalışıyor. Ancak hala anlamı inşa etmekte insana yaklaşabilmiş değiller. Çünkü insan beyni sadece datayla değil, deneyimle, duyguyla, anlamla çalışır. Ve belki de en çarpıcısı şu: evrenin temel yapısı da bu bağlantısallık üzerine kuruluysa, zihinle evren arasında yalnızca metaforik değil, fiziksel bir bağ olabilir mi? Belki biz evrenin kendini gözlemleme biçimiyiz. Belki zihin, evrenin içine yerleştirilmiş bilinçli bir mercek. Bu noktada sorular daha da büyüyor. Gerçeklik nedir? Bilinç nedir? Benlik dediğimiz şey sabit bir kimlik mi yoksa sürekli değişen bir dolanıklık mı? Eğer zihin her an yeniden örgütlenen bir senfoni ise o zaman ben kimim? Ve işte burada bir kavrayış doğar. Sen sabit bir varlık değilsin, sen ilişkilerin toplamısın. Geçmişte kurduğun bağlar, şimdi aldığın kararlar, gelecekte hayal ettiğin ihtimaller. Bunların hepsi seni şekillendirir. Senin zihnin değişimin ta kendisidir.
Bugün elimizdeki bilimsel veriler, insan beyninin sabit ve sınırlı bir yapı olmadığını gösteriyor. Zihin, klasik anlamda belirli bölgelere ayrılmış bir sistem değil. Sürekli olarak yeniden şekillenen, bağlamsal olarak organize olan ve her yeni deneyimle birlikte kendini yeniden yapılandıran bir ağdır. Artık biliyoruz ki bir düşünce yalnızca bir bölgenin ürünü değildir. Onlarca, hatta yüzlerce farklı bölge saniyeler içinde eş zamanlı çalışarak bir düşünceyi, bir hissi veya bir eylemi mümkün kılar. Bu süreçlerin nasıl organize olduğuna dair klasik modeller yetersiz kalıyor. Bunun yerine bağlantılar, ilişkiler ve senkronizasyonlar ön plana çıkıyor.
Bu bağlamda zihni anlamanın en doğru yollarından biri onu bir ilişkiler sistemi olarak görmektir. Duygu, hafıza, karar alma, dikkat veya öğrenme gibi süreçler birbirinden bağımsız parçalar değildir. Her biri anlık ihtiyaçlara göre yeniden şekillenen bağlantı örüntülerinin bir sonucudur. Ve bu yapı durağan değildir. Zihin sabit bir harita değil, sürekli değişen bir yol ağı gibidir. Yollar zamanla kapanabilir, yeniden açılabilir, değişebilir. Bu da şu anlama gelir. Zihinsel durumlarımız, duygusal tepkilerimiz ve hatta kişiliğimiz bile değişebilir. Öğrenebiliriz, adapte olabiliriz, yeni bağlantılar kurabiliriz. Bu anlayış, bireyin kendi iç dünyasına bakışını da değiştirir. Artık insanlar kendilerini ben böyleyim gibi mutlak ifadelerle tanımlamak yerine şu anda bu yapıdayım diyerek daha esnek bir bakış açısı geliştirebilir. Çünkü artık biliyoruz ki beyin bir kez oluşup kalan bir yapı değil, sürekli dönüşen bir sistemdir. Bu nedenle zihinsel problemler de sabit bozukluklar değil, çoğunlukla bozulmuş senkronizasyonların, kopmuş bağlantıların ve zayıflamış ağların sonucudur. Ve bu da şu anlama gelir, her birey uygun destek ve doğru alışkanlıklarla bu ağı yeniden kurabilir. Sonuç olarak dolanık zihin teorisi bize, zihnin sadece bir donanım değil, sürekli gelişen, öğrenen ve bağlama göre şekillenen bir dinamik sistem olduğunu anlatır. Bu sistem hem bireysel düzeyde hem de toplumsal ilişkiler açısından yeniden ele alınmalıdır. Bu yeni paradigma yalnızca bilim insanları için değil, her birey için önemlidir. Çünkü zihin doğru anlaşıldığında sadece bir iç dünya değil, aynı zamanda davranışlarımızın, seçimlerimizin ve hayatımızın temelini oluşturan en önemli yapıdır. Bu yüzden kendinizi tek bir kişilik tipine, sabit bir yapıya veya geçmiş deneyimlerinizi indirgemeyin. Beyniniz düşündüğünüz kadar daha esnek, daha çok değiştirilebilir ve daha çok güçlüdür. Zihninizi sabit değil, yeniden şekillenebilir bir sistem olarak görmeye başladığınızda, değişim bir ihtimal değil, bir olasılık değil, bir gerçek olur. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki bilinmeyen hikayede görüşmek üzere, hoşça kalın.